Nasreddin Hoca eski evini satar. Ama evin kapısına çaktığı bir çiviyi satmadığını söyler. Ve bu çivinin kendisinde kalacağını belirtir. Aradan zaman geçer. Hoca ara sıra çivisini kontrol etmek için eski evine gelir. Bazen çiviye bir şeyler asar, bazen de sadece çivinin yerinde olup olmadığına bakar. Evin yeni sahipleri bu duruma daha fazla dayanamaz ve hocaya yalvarırlar. Aman hocam, ya şu çiviyi de sat bize ya da al da git. Hoca ev sahiplerine o meşhur bilgece gülümsemesiyle bakar ve cevap verir. Gördünüz mü? Bir çivi bile insanı esir alır. Dünyaya fazla bağlanmayınız. Kuraklık başlamışken köylüler hocaya gelir ve sorar. Hocam, ne zaman yağmur yağacak? Sen bize bir tarih ver. Hoca duraksar, gökyüzüne bakar ve cevap verir. Ne zaman yağacağını bilmem ama yağmur yağdıktan sonra size haber veririm. Köylüler şaşırır ve itiraz eder. Ama hocam, yağmur yağdıktan sonra haber vermenin ne manası var? Hoca cevap verir. Yağmur yağınca anlarsınız ya, işte o zaman benim dediğim de gerçekleşmiş olur. Nasreddin Hoca bir gün camide uyuyakalmış. Uyurken de ayaklarını kıbleye doğru uzatmış. Onu gören bir adam sinirle hocayı dürtüklemiş. Bire cahil, Allah'ın evine doğru ayak uzatmaya utanmıyor musun? Hoca uykulu gözlerle adama bakmış ve sakince cevap vermiş. Hele sen bana Allah'ın olmadığı bir yer göster, ayaklarımı o yana uzatayım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Bir gün Nasreddin Hoca'nın eşeği yoldan geçerken komşusunun bahçesindeki duvarın üzerinden atlayıp içeri girer ve bahçedeki sebzeleri yemeye başlar. Komşusu koşarak gelir ve öfkeyle hocaya bağırır. Hoca efendi, bu ne hal? Eşeğin duvardan atladı, bütün sebzelerimi yiyor. Gel al şu hayvanı. Nasreddin Hoca ise hiç acele etmeden gayet sakin bir şekilde komşusuna döner. Ne yapayım komşu? Eşek benimse duvar senin. Eşek de duvardan atlamayı akıl etmiş. Suç eşeğin değil, duvarın. Sen duvarını yüksek yapsaydın, eşek atlayamazdı.
Komşusu şaşkınlık içinde kalır, hocanın bu sözüne ne cevap vereceğini bilemez. Bir gün Nasreddin Hoca pazarda dolaşırken bir satıcının bağırarak "En taze üzümler bende, tadına doyulmaz" dediğini duymuş. Hoca yaklaşmış, bir salkım üzümü eline alıp dikkatlice incelemiş. Satıcı hevesle "Hocam, buyurun tadına bakın öyle karar verin" demiş. Hoca bir tane üzümü ağzına atmış, çiğnemiş ve yüzünde manidar bir ifadeyle satıcıya dönmüş. "Evladım," demiş, "bu üzümler gerçekten çok tatlı ama bir kusuru var." Satıcı merakla, "Aman hocam, ne kusuru?" diye sormuş. Hoca o meşhur gülümsemesiyle, "Kusuru şu ki," demiş, "insan bir tanesini yiyince hemen ikincisini istiyor. Bu da hem keseye zarar hem de insanın kendini tutamamasına sebep olur." Pazardaki herkes hocanın bu sözüne kahkahalarla gülmüş. Satıcı da hem şaşırmış hem de hocanın zekasına hayran kalmış. Daha fazla Nasrettin Hoca fıkrası, bilgece sözler ve birbirinden güzel masallar dinlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoca bir gün eşeğiyle tarlasına gitmek için yolda ilerliyormuş. O sırada bir komşusu aceleyle yanına gelmiş ve nefes nefese bağırmış. "Hocam, hocam! Çok kötü haber. Senin eşeğin çalınmış." Hoca altındaki eşeği göstermiş ve komşusuna sakince cevap vermiş. "Abe yahu, sen ne diyorsun? Eşek altımda." Komşusu durmuş, eşeğe ve hocaya bakmış, sonra da telaşla ve büyük bir hayal kırıklığıyla cevap vermiş. "Şey, kusura bakma hocam ama bu haberi söyleyen kişiye senden daha çok inanmıştım ben."